Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizleri hoş gördüm. Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Karantina zamanınız nasıl geçiyor? Evlerde kalıyoruz maalesef hepimiz ve dışarı çıkmak kısıtlamalar başladı. Dışarıya çok fazla çıkamıyoruz pandemiden dolayı ve evde ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar, ne işler yapıyorsunuz? Kendinizi nasıl rahatlatıyorsunuz ya da nasıl eğleniyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bugün videomda sizin yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve bugün videomda ben ne yapıyorum onu paylaşmak istiyorum. Şimdi yaklaşık bir sene gibi, bir seneden fazla pandemi Türkiye'de devam ediyor. Ve insanlar böyle bunalmış haldeler ve ne yapacaklarını şaşırdılar. Hepimiz evlerde hapis kaldık. Ama nasıl güler yüzlü ve nasıl neşeli olabiliriz ve kendimiz evde nasıl neler yapabiliriz? Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü ben denedim ve kendim çok sevindim, sevinç alıyorum. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, anladığınız gibi resim yapmak. Arkadaşlar, ben hiçbir zaman resim yapma şeyim, fırsatım olmamıştı. Resim yapma vakitim olmamıştı. Ama pandemiden dolayı evde oturuyorduk böyle kızımla. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Sonra dedim ki haydi gel dedim. Benim sağ olsun arkadaşlarım yardımcı oldu bana. Pandemi başlamadan önce bir arkadaşım kendi resimlerini gösterdi bana. Çok güzel renkler, çok güzel boyalarla resimler yapmış. Ben de dedim ay ne kadar güzel. Ben de dedim keşke. Arkadaşım bana ne dedi biliyor musunuz? Mihriban yapabilirsin dedi. Sen de yapabilirsin dedi. Evet. Evet, arkadaşım Ludmila'ya teşekkür ederim. Çünkü o beni canlandırdı. O dedi ki yapacaksın dedi, yapabilirsin dedi. Ve ilk bizim şeyimizi almamıza yardımcı oldu. Albüm, yani resim defterimizi almamıza yardımcı oldu sağ olsun. Ve biz onu beraber aldık ve ben sadece kalemle çizmeye başladım. Onu da nasıl başladım arkadaşlar? Kendisi adım adım nasıl yapılır bize yardımcı oldu. Kızım Cemal'i de beni de resim çizmeye şey yapan o. Yani ilgimizi çektiren diyebilirim. Öyle arkadaşımız işte bizlere yardımcı oldu. Ve ondan başka da Bizim çok sevdiğimiz dostlar var. Arkadaşlarımız, çocukları. Çocukların resim çizdiğini gördüm. Gençlerin, sağ olsunlar. Onlar da bizlere teşvik oldu gerçekten. Ve biz Cemal ikimiz resim çizmeye başladık. Ama kısım kısım çizeceksin dediler bana. Ludmila anlattı. Ondan sonra ben de kaş nasıl çizilir araştırdım YouTube'dan ve onu çizmeye başladım. Arkadaşlar, ilk çizimimi görmek ister misiniz? Göstereyim sizlere. <laughs> Evet, da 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 dam. Umarım şuradan görünür şimdi. Evet arkadaşlar, bunu Cemal yaptı. Bu tarafları ben yaptım. İlk kaş ve kirpik çizimini arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle yaptık. Sonra ben göz çizimiyle ilgilenmeye başladım ve göz çizimini çizdim. Görüyorsunuz, yandan bakan ve kapalı göz ve farklı uğurlara bakan gözü çizdim ve dudak çizmeye başladım. Dudak çizdim ve öylece arkadaşlar derken yavaş yavaş bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Ve ilk çizdim, bunu çizdim. <laughs> Sizlere şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar, bu ilk portre gibi çizimim oldu. Hatalar tabii ki var. Tabii ki çok var. Ama mutlu oldum. <laughs> Çizdiğime çok sevindim. Evet, bunu da böyle göstereyim ama çok berbat. <laughs> Evet, ondan sonra benim en büyük abilerim, size şöyle söyleyeyim. İki büyük abim ve ablam çok güzel resim çiziyorlar onlar. Ben onların hayranıydım. Özellikle de iki abimin hayranıydım çünkü büyük işler yapıyorlardı. Onlar büyük resimler yapıyorlardı. Duvarlarda, şeylerde ve abimin çizdiklerini inceleyerek ben ona hep hayrandım. Çok güzel çiziyordu. Keşke ben de çizebilsem, o yetenek bende de olsa diyordum. Ama baktım arkadaşlar, gerçekten de geliştirebiliyoruz hepimiz. Çabalarsak tabii ki. Kısım kısım yaptım ben de. Ve baktım oluyormuş arkadaşlar ve kendim mutlu oldum bu işleri yapmaktan. Ve sizinle paylaşmak istiyorum. Çocuk resimini kara kalem başlattım ben. Kara kalemle. İşte şöyle göstereyim. Nasıl görünüyor mu? Evet. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle bir kalemle çalıştım.
Bu benim oğlum Arslan. Arslan'ı çizdim ve bu Cemal <laughs> küçükken resime şöyle durduğunda bir resim çekmiştim ona. Şöyle durduğunda o resme hep bayılıyordum. Aldım ben de çizeyim, çekeyim dedim. Onu kaleme geçireyim, kağıda geçireyim dedim. Öyle oldu. Sonra başka da portre yaptım. Evet. Görünüyor mu arkadaşlar? Bu selfie çekmiştim ben ama farklı gösteriyor böyle <laughs> şey gibi. Tabii ki hatalar çok ama kendim mutlu olmaya başladım. Bir şeyler yapıyorum diye kendim sevinmeye başladım. Bu benim selfie çekimimdi. Şöyle üst kısımdan şöyle selfie çekmiştim. Onu çizeyim dedim. Siyah beyaza çevirdim ilk önce fotoğrafı ve çizdim. Ondan sonra çok sevdiklerim, sevdiğim kişileri çizmeye başladım. Şöyle. Evet, bu benim sultanımın genç hali. Çok severek çizdim. Tabii ki sevdiğim kişiler çok çok var. Hepsini çizmeye <laughs> vaktim olmuyor. Ama isterdim tabii ki herkesin portresini çizmek isterdim. Sevdiklerimin yani çok portre çizmek, çok portre çizmek isterdim. Kara kalemle çok çalışmak isterdim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet, şöyle çizim gerçekleştirdim. Tabii ki de hatalarım var ve bir de arkadaşlar böyle baktığın zaman başka duruyor ve video çektiğin zaman tam olarak şeye yansıtmıyor galiba kamera. Tam nasıl çizildiğini. Demek istediğim şu ki <laughs> kamerada güzel gözükmüyor ama şöyle baktığında çok güzel gözüküyor. Bana güvenebilirsiniz. Çok güzel, çok mutlu oluyorum yaptığım işte. Evet, bir işler yapıp ondan sonra mutlu olmak gerçekten güzel bir şey. Şimdi de fırsatımız var. Öyle yapabiliriz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Böyle yapmak gerçekten insanı rahatlatıyor ve mutlu ediyor. Hiçbir şeyiniz yoksa sadece bir şeyle başlatabilirsiniz. Kuru kalem. Mesela ben kuru kalem ve sadece beyaz şeyle başlattım. Normal bir kağıt bu. Normal bir kağıttan. Bu da pastel boyayla Cemal'in pastel boyağından aldım. Anneciğim <laughs> pastel boyağından çizdim.
Evet arkadaşlar, bu da bunu ama bu da pastel boya. Bunu ilk resimlerimden değil bu. Biraz yazın çizdim bunu. Yaz. Bu da pastel nasıl olmuş? Yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Benim için çok önemli. Çok istiyorum, bir şeyler yazın. Kötüyse kötü diye yazın. Güzelse güzel diye yazın. Çok sevineceğim. Evet. Ay, şunu da çocuklarla beraber çizmiştik. Hatırlıyorum ben. Dört çocuk, üç çocuktu. Üç çocuk ve ben beraber çizmiştik. Arkadaşın çocuklarıyla pandemide şeyden, Zoom üzerinden beraber çizmiştik şöyle. Ya da WhatsApp üzeriyle, hatırlamıyorum. Şöyle çizmiştik. Bunu da çocuklarla beraber canı sıkılmasın diye beraber çizelim diye şöyle bir çizgi resim çizmiştik. Evet arkadaşlar, sonra şey yaptım. Özgüven, birazcık özgüven mi diyeyim bilmiyorum. Türkçe'de nasıl ifade edeyim kelimelerimi. Birazcık kendime birazcık güvenmeye elim alışmaya başladı ve dedim ki sulu boyayla yapayım dedim. Sulu boyayla şöyle yaptım. Bu da adım adım arkadaşlar. Her şeyi adım adım çizgileri var mesela. Onlarla başlarsanız çok güzel işler elde edebilirsiniz. Ben mesela çok seviyorum. YouTube'dan adım adım bakarak çizmeyi çok seviyorum. Mesela bunu nasıl olmuş lütfen yorumlara yazın. Son zamanlarda çizdim bunları. Bu yeni işlerim diyebilirim. Çoktan çizmiyorum ama son son işlerim bunlar. Pinterest'ten baktım, çizdim bunu arkadaşlar. Evet, bu da Pinterest'ten. Nasıl olmuş? Benziyor muyuz? Baykuş ben. <laughs> Evet. Uhuhuhu, baykuş. <laughs> Evet, baykuşlar gece uyumak istemiyor. Gündüz uyuyorlar, gece uyumuyorlar. Aynı. Ben de şeyim yani, gündüz hep gündüz böyle geziyorum. Akşamsa her akıl geliyor aklıma. Onu yapayım, bunu yapayım diye canlanmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu da sketching. Sketching Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar. Belarusyalı çok güzel bir ressam, resimci, sketching yapan bir kızın şeyinden çizdik. Online ders verdi. Onunla beraber çizdik. Çok sevindim. Ben çok mutlu oldum. Smart, Smart galiba. Şöyle göstereyim. Smart diye yazıyordu şeyden. Şöyle göstereyim, güzel gözüküyormuş. Evet, şöyle çizdim arkadaşlar. Beraber anlatıyor kızcağız nasıl çizeceğimizi ve biz de çiziyoruz. Bu çok komik olmuş değil mi? <laughs> Çok komik ya. Komiğime gidiyor bu da. Sağ olsun o kızcağızla beraber. Bu da kart yapayım diye çizdim. Sevdiklerime kart yapacağım diye çizdim ama hala duruyor. Yapmam gerekiyor. İşte vaktim olmadıktan sonra kaldı. Karpuz çizimi de çok kolay arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bunu <clears throat> ben kendim bakarak çizdim. Mesela baktım şeye, küçücük defter vardı. Ona bakarak çizdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum nasıl çiziyorum. <laughs> Bu kendim için çiziyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben kendim için çiziyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. İlk videomda da söylemiştim. Öğrenmeyi çok seviyorum. Onun için de öğreniyorum, çiziyorum. Bir şeyler yapıyorum işte. Canım sıkılmasın, mutlu olayım diye. İşte bunu da Smart galiba şeyle çizmiştik. Beyaz Rusyalı bir resimci kızla. Da ikincisi <laughs> aynı şeyi iki kere yaptım. Elim gelişsin diye. Arkadaşlar işte böyle ama resim var. Tabii ki çizdiğim resimler çok, sizin çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ama konuşup duruyorum. Vaktinizi almak istemiyorum diye de <laughs> çok affedersiniz, vaktinizi alıyorum. Çok fazla tutmayacağım. Bir tane daha göstereyim. Evet, bu da bu ilklerden arkadaşlar. Bu ilklerden hata çok. Hata çok ama sonra anladım hatalarımı ve düzeltiyorum, öğreniyorum. İşte şöyle yakından göstereyim size. Bunlar sonraki. Bunlar galiba sonbaharda çizdim ben bunları. Arkadaşlar nasıl olmuş yorumlara yazın. Farklı konu, farklı duruşlu gözler. Mesela yukarıya bakıyor. Biraz şok halinde, normal halinde. İşte böyle arkadaşlar. Adım adım. Dediğim gibi arkadaşlar siz de adım adım <laughs> siz de adım adım çizerseniz başarırsınız. Resim öyle bir şey ki ben anladım kendi durumumdan. Şey istemiyor, doğuştan yetenekli olmayı istemiyor. Bu zamanla geliştirilen bir şey. Buna emin olabilirsiniz ve yavaş yavaştan başlayıp elinizi geliştirip ve siz de çok güzel resimler <clears throat> Çok güzel resimler yaparak kendinizi mutlu edebilirsiniz ve arkadaşlarınıza hediye verebilirsiniz. Çok güzel bir şey aslında. Evet, kendi ellerinizle yaptığınız bir şeyi arkadaşlarınıza hediye vermek çok güzel oluyor. Kendinizi mutlu ediyor. Arkadaşınızı daha çok mutlu ediyor. Evet, ben de almıştım böyle. Arkadaşımızın çocuğu resimi bana hediye vermişti. Yan, evet, çok teşekkür ediyorum ona. Hala bakıyorum o resime ve mutlu oluyorum. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, resim çizmeyi deneyin ve resim çizerek kendi ellerinizle hediyeler yaparak kendinizi ve sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Ben yaptıysam herkes yapabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.